Kara Şövalye geri döndü. Matt Reeves imzalı The Batman filminde Robert Pattinson'ın çizdiği Bruce Wayne portresi ile bu ikonik rol için beyaz perdede boy gösteren aktör sayısı da 6'ya yükseldi. Dile kolay. 1966'dan beri yapılan 9 filmde toplam 6 aktör canlandırmış Batman'i. Bir olmamazlık hali var yani. Bu durumu ister Batman figürünün hem pop hem de çizgi roman kültüründeki yerine ve hayran kitlesinin büyüklüğüne bağlayın, ister beyaz perdedeki DC evreninin Marvel karşısındaki kara bahtına, kör talihine fark etmez. Birkaç yılda bir yeni bir Batman görmek kaderde var galiba. Bu rakamın ciddiyetini bir James Bond karşılaştırmasıyla açıklamaya çalışalım. James Bond karakteri 60 yıllık beyaz perde macerasında ve 27 filmde sadece 6 oyuncu tarafından canlandırılmış. Neyse, Batman'in en yeni film uyarlamasının yakın zamanda gösterime girmesi ve Robert Pattinson'ın Kara Şövalye yorumunun sinema severler ve Batman fanatiklerince ya çok beğenilmesi ya da bu da olmadı abi ya şeklinde değerlendirilmesi üzerine biz de Kara Şövalye'yi canlı aksiyon sinemasında canlandıran tüm aktörler hakkında konuşalım istedik. Batman animasyon filmleri ve bu filmlerde seslendirme sanatçısı olarak Batman'i canlandıran oyuncular liste dışı. Gerçi bu filmlerden bazıları live action'lara on basar ama bu tabi apayrı bir konu. Animasyon seviyorsanız Return of the Joker ve Mask of the Phantasm'ı izlemenizi canı gönülden tavsiye ederiz. Bir aile filmi olan The Lego Batman Movie de kendi janrasında olağanüstü bir iş. Bir de çoklu süper kahraman ve evren içerir filmler var. Justice League, Batman vs. Superman, Dawn of Justice ve Suicide Squad gibi. Bu karma filmleri ve bu filmlerde Batman'i canlandıran Ben Affleck'i de listemize almadık. Sadece ve sadece Batman filmleri üzerine konuşacağız yani. Konuyu daha fazla dağıtmayalım ve buyurun diyelim geri sayıma. Listemizin sonuncusu Val Kilmer. 90'lı yıllarda Top Gun, The Doors ve Heat gibi çok konuşulan filmlerde aldığı roller sayesinde kariyerinin zirvesinde olan Val Kilmer'ın Batman portresi maalesef akılda kalan bir yorum değil. Joel Schumacher'in Batman Forever filminde Kara Şövalye'yi canlandıran aktöre Jim Carrey, Nicole Kidman ve Tommy Lee Jones gibi döneminin en iddialı isimleri eşlik ediyor olmasına rağmen Gotham'ın Kara Şövalyesi ne Bruce Wayne ne de Batman olarak beklentilere karşılık verebildi.
Filmin fazla renkli atmosferi, gamsız, kedersiz basit diyalogları ve elbette yapım süresince büyük sıkıntı yarattığı rivayet edilen Schumacher ve Kilmer arasındaki uyumsuzluk da oyuncunun Batman yorumunu olumsuz etkilemiş olabilir tabii. Ama biz aktörün tek filmle bu defteri kapatmış olmasından mutsuzuz desek yalan olur. 5 numaradaysa George Clooney yer alıyor. Batman çizgi romanlarından tanıyıp sevdiğimiz gayet gotik bir Gotham yerine disko topu kadar ışıltılı bir şehirde yaşayan, neredeyse sevilesi, gereksiz bir şekilde sempatik bir kara şövalye George Clooney. Gotham sosyetesini göz kamaştırıcı bir Bruce Wayne olarak kendisine hayran bırakan aktör, fiziksel olarak Batman kostümünü doldursa da maalesef ailesi çocukken gözlerinin önünde öldürülmüş, geçmişi travmalarla dolu ve aslında karanlık bir figür olan Batman'den bayağı uzakta bir profil çiziyor. Batman ve Robin'i kabir azabı gibi bir film diye tanımlarsak abartmış olur muyuz acaba? Tabii bütün kabahati George Clooney'e de atmamak lazım. Oyuncak satmak için çocuk filmi olsun diye direten yapımcıları, bu fikri pek beğenip istenenden de fazlasını veren senaristlerle filmin pek kıymetli yönetmeni Joel Schumacher'i nasıl unuturuz? Listemizin dördüncüsü Adam West. Adam West, Batman'i canlandıran ilk aktör. 1966 yılında gösterime giren Batman The Movie filminde West'in oyunculuğu pop kültür ikonografisinde çok önemli bir yere sahip. Kendisinden sonra Batman'i oynayan tüm oyuncular için de ders niteliğinde olan bu yorumu elbette kendi döneminin şartlarında değerlendirmek lazım. 1966 ve 68 yıllarında televizyon dizisi olarak yayınlanan Batman'de de Kara Şövalye'yi canlandıran West'in performansı, kahramanımızın beyaz perdedeki 56 yıllık yolculuğunda nereden nereye geldiğini anlamak için bile izlenmeye değer nitelikte. Listenin 3 numarası ise Robert Pattinson. Gördüğünüz üzere en yeni Batman Robert Pattinson listemizde çok iyi bir yere sahip. Twilight faciası sonrası ne kadar iyi bir aktör olduğunu göstermek için kendini parçalayan ve parayı pulu unutup bağımsız filmlerde aldığı roller sayesinde de bu iddiasını kanıtlamayı başaran Pattinson bizce iyi bir iş çıkarmış. Kasvetli, huysuz ve karanlık bir yarası olan Pattinson'ın performansına filmin yönetmeni Matt Reeves'in yarattığı Batman dünyasıyla ciddi bir katkı sağladığını da söylemeden geçmeyelim. Zira film tüm karanlığına rağmen şaşırtıcı bir şekilde eğlenceli.
Dedektif Batman de orijinal çizgi roman öykülerine iyi bir gönderme. Sonuç itibarıyla agresif, acımasız, değişken ruh halleri içerisinde bocalayan, zalim bile denebilecek intikamcı tarafı ön planda iyi bir kara şövalye olmuş Robert Pattinson. Zoe Kravitz'in Catwoman portresi de hayranların gözünde şimdiden Michelle Pfeiffer'dan sonra 2 numaraya oturmuş durumda. Listemizin ikinci en iyi Batman'i Michael Keaton. Michael Keaton, Tim Burton'un yönettiği Batman ve Batman Returns filmlerindeki performansıyla ikonik bir kara şövalye olarak listemizin ikincisi. Keaton ilk filmden önce ne fiziği ne de komedi ağırlıklı oyunculuk geçmişiyle bir süper kahramanı, hele hele Batman gibi karanlık bir süper kahramanı oynamak için çok uygun bulunmamıştı. Ama güçlü oyunculuğu ve karizması sayesinde Tim Burton'un yarattığı fantastik Batman evrenine Kara Şövalye yorumuyla yalnızca uyum sağlamakla kalmayıp bir de çok yakışınca hayranların gönlünde en iyi Batman'lerden biri olarak taht kurmuş oldu. Ve bir numarada Christian Bale var. Batman fanatiklerinin çoğunluğu gibi bizim de en favori yarasamız Christian Bale. Christopher Nolan'ın Dark Knight üçlemesinde Batman'i canlandıran Bale'in performansı elbette bu üçlemenin sağlam senaryoları ve olağanüstü yapım tasarımlarıyla destekleniyor ama aktörün süper kahramanımızın ruh dünyasını ve varoluş motivasyonunu çok iyi yorumladığı da yadsınamaz bir gerçek. Nolan sinemasının Everest'i olarak tanımlanan ve üçlemenin ikinci filmi olan Dark Knight'tan önce hiçbir süper kahraman filminin bir sanat eseri olarak itibar görmediği rahatlıkla söylenebilir. Akademinin bile fantastik öğeler içeren filmlere karşı var olduğu bilinen ön yargısının kırılmasında bu filmin yeri büyüktür. Heath Ledger'ın tüm zamanların en iyi Joker tiplemesini yarattığı bu filmde Christian Bale'in Batman performansı da Ledger'ın Joker'i kadar göz kamaştırmasa da ezik ya da silik değildir. Yarasamızı Joker'e yedirmez. Christian Bale'in Batman'i canavarlarla savaşan ancak canavara dönüşmeyen bir portre diyerek bitirelim ve sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenerek yorum da yapmanızı rica ederek veda edelim.